Bak görürsün. Her şey çok güzel olacak.
I wanna take you somewhere, so you know I care, but it's so cold and I don't know where. I brought you daffodils on a pretty string, but they won't flower like they did last spring. And I wanna kiss you, make you feel alright. I'm just so tired to share my
Hoca Zehra'ya karşı bir ilgi duyuyor sanırım.
cry, and I wanna love
Hmm.
Ama Zehra'nın ona bir ilgisi yok.
my you
Hatta zaman zaman tersliyor da. E bundan sebep gurur yapmış Kenan Hoca da belli ki.
Sabah okula beraber geldiler ama.
on another love, another love. All my tears have been used up on another love, another love. All my tears have been used up on another love, another love.
Yolda karşılaşmışlardır Cahit ya da emrivaki yapmıştır kıza kesin.
Zehra zor kızdır.
Bilirim. Bak sen evlenmemiş hiç. Bir sevdiği var belli ki Cahit.
O zaman günün konusu belli oldu. Zehri aşk.
Hukukçu müteahhit. O. Okulda bir an olsun peşimden ayrılmadı.
Nasıl yani?
And if somebody hurts you, I wanna fight.
Yok. Ya benim için değil. Erdem için.
Ben Erdem'i değil sizi bekliyorum. Biliyor musunuz? Aşık olmaya bile vakti olmuyor insanın.
Ne istiyorsun? Anılar defterinin her sayfasında kurutulmuş bir gül yaprağı mı olmak derdin?
Çok sevindim. Yani burada öğretmenliğe başlamana.
Ben de. Burada olmak çok güzel. Her yerde anılarımız var.
Pek çok unutulmayan anı.
Cahit Hocam evleniyor.
Kimle Zehra Hoca ile mi?
Aşka hep bahanelerin var senin.